Hoş geldin sayın izleyenler. Yanımda Yayla İdman Yurdu'nun golcü oyuncusu Yasin Bütün var. Yasin, hoş geldin.
Hoş bulduk kardeşim.
Anons hiç yanlış olmadı. Golcü oyuncu demekte hiçbir maruz görmüyorum. Çünkü gol kralısın ki en yakın rakibine neredeyse iki kat gibi bir farkla gol kralı oldum bu yaz kupasında. Finaldeyiz. İstanbul Diamond karşısındayız. Final hakkında düşüncelerini merak ediyorum.
Öncelikle buraya gelirken bayağı zorlu mücadelelerden geldik. Hiçbir rakibimizi küçümsemeden her zaman sahada oyunumuza odaklanarak geldik. Bugün rakibimizle daha önce grup müsabakalarında bir maç çıkarmıştık. Bugün ikinci maçımız olacak. Onlar için bir tık daha önemli. Çünkü rövanş için sahaya çıkacaklar. Biz de hiçbir rakibimizi küçümsemeden maça kazanmak için çıkacağız. Artılarımız var, eksilerimiz var ama onu karakter gösterip sahaya yansıtarak galip gelmek istiyoruz. Daha önce şampiyon olduğumuz gibi bugün de şampiyon olmak istiyoruz.
Yasin, takım çok hazır gözüküyor. 20 kişi buradasınız hemen hemen. Hemen hemen önceki maçlarda oynayan ilk 11 tekrar sahaya çıkacak gibi gözüküyor. Takım içindeki konuşmaları merak ediyorum. Takımın şampiyonluk için inancı ne durumda?
Herkes inanıyor. Bugün 20 kişi geldik. Zaten inanmasak bu kadar kadroyla buraya gelemezdik. Hemen hemen her maç 18-20 kişi sahadaydık. Oynayan oynamayan herkes özverili bir şekilde buraya geliyor, vaktini harcıyor. Bizim de burada yapmak istediğimiz şey bu harcadığımız vaktin bir karşılığı olsun. Buradan gülerek ayrılalım. Kazanırsak da dünyanın sonu değil ama kazanmak istiyoruz. Yayla İdman Yurdu deyince finalde her zaman kazanmak geliyor akla. Bugün de kazanmak istiyoruz. İyi hazırlandık. İyi bir mücadele olacak. İnşallah sonunda biz kazanırız.
Yasin, çok teşekkür ederim. Sana da iyi bir final diliyorum.
Sağ olun. Kolay gelsin.